Selamun Aleyküm değerli dostlar. iki bin yirmi dört yılının ilk karı yağdı. Malum camiden aşağı kaymak işleri. Olimpiyatlarımız açılmıştır. İlk denememizi yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yine ne olur ne olmaz. Ekrem Hoca'nın oradaki mezara çarpar. Mezarın içine düşersem hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Gidiyor Bekir Hoca. Gidiyor Bekir Hoca. Gidiyor. Olmuyor. Gidiyor. Gidiyor. Olmuyor diye bir şey yok. Gidiyor. Gidiyor yine. Yavaş da olsa gidiyor. Durmuyor. Gidiyor. Gidiyor Bekir Hoca. Gidiyor. Hey yavrum hey. Hey, hey. Gene gidiyor. Oha! Oha, oha, oha. Durdurun beni. Vay! Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allah'a emanet olun. Sağ salim finişe geldim.